Kardeşi değil. O değil ama. Yani. Değil. <gülüyor> Mustafa <gülüyor> değil. <canım. gülüyor> Mustafa bana Tabii değil ya. Yani. Orhan Yılmaz. Orhan Yılmaz. Orhan Camii'nde cenaze törenimiz. <laughs> Merhaba, naber? Kolay gelsin. Sağ ol. Ya şu anda nasıl? Sağ ol. Teşekkür, Teşekkür ederim. Ha. Ha. Önce tabi haliyle eski kadromuz. Hocam <laughs> merhaba. Ne kadar ihtiyar var o tarafta ya. Tam yakaladın ama. Herhalde. İyi. iyi. Merhaba. Yayındayım. Yayındayım. Abi. Yayındaysan ihtiyar değil mi adamlar? Halkımız görecek de. O kadar o zamanı bir arada ilk defa. Çektin mi hepsini? Çektim ya. Attım. Benim hanım sorup duruyor bu Nevzat Akataki Takim Sucu. <gülüyor> <gülüyor> Sucunun eskisi olur mu abi? Sucuyla solcu eski olmaz. Allahu ekber, Allahu ekber. i